Merhaba sayfamın değerli takipçileri. Bursa'dan kucak dolusu sevgiler, selamlar, saygılar sunuyorum. Sizlere şöyle bugünkü konumuz Stapelia, bilimsel adı olarak Stapelia olarak bilinen halk arasında leş kaktüsü, polis rozeti ve açmamış, çiçeklenmemiş tomurcuklu haline de damat bahçesi olarak adlandırılıyor. Görmüş olduğumuz gibi çok güzel, çok güzel çiçekler açıyor ve tohumlar yapıyor arkadaşlar. Bakın bu güzelliğim nasıl tohumlar vermiş. Bir de bu güzelliğim arkadaşlar, bakın bakın. Bugün bunların bakımına değinmek istiyorum. Nasıl bir yerde bakmamız gerekiyor? Nasıl bir ortamda bakmamız gerekiyor? Bol aydınlık, direkt gün ışığı almayan dış ortamlar leş kaktüsü bakımı için çok çok ideal. Dikkat ederseniz benim şu iki güzelliğim güneşe biraz daha fazla maruz kaldığı için yaprakları daha bir kırmızı renk almış gördüğünüz gibi. Ama bu güzelliğim bakın arkadaşlar. Bu balkonun bunlar böyle aynı bu yer burada duruyor. Bol direkt güneş alıyor. Fakat bu balkonun alt kısmında durduğu için çok güzel. O kadar güneş almadığı için bakın rengi, gelişimi bunun daha güzel. Bir leş kaktüsü deniliyor. Bir kaktüs türü, fakat ben buna kaktüs türü demiyorum. Görmüş olduğunuz gibi dikenleri yok dallarında, bakın arkadaşlar. Öteki kaktüsler gibi dikenli değil. Suyu bu etli dallarındaki barındırıyor. Onun için suya fazla gerek duymuyor. Bakın arkadaşlar böyle. Yani her ne kadar kaktüs denilse de dikenli değil yani. Çiçeğine bakın ne kadar tatlı arkadaşlar. Ya Rabbim, Allah'ım ya Rabbim. Ben bir konudan bir konuya atlıyorum. Dediğim gibi <laughs> suyu burada bu dolgun yapraklarında barındırdığı için fazla suya hiç hiç ihtiyaç duymuyor. Aynı kaktüslerimiz gibi toprağı tam kurumadan kesinlikle sulamayacağız arkadaşlar. Üretimi de o kadar kolay, o kadar kolay ki nasıl anlatayım ben sizlere, nasıl anlatayım? Suyu fazla sevmez dedim. Bir de dinlendirilmiş su verelim arkadaşlar, ne olursunuz. Yani bir de sularken sabah erken saatlerinde ve akşam üstü geç saatlerde sulamaya dikkat edelim. Çiçeklerimizin toprakları daha güzel emiyor suyu ve daha faydalı oluyor. Ona da çok dikkat etmemiz gerekiyor. Hele hele bilhassa bu yaz aylarında. Ona çok dikkat edelim. Yani sulama saatlerimiz sabah serin, sabah erken saatlerde, akşam da geç saatlerde olursa ve de dinlendirilmiş suyla sularsak bitkimiz bir o kadar daha güzel gelişir. Bir de arkadaşlar üretimine ben değineyim. Üretimi oldukça kolay. Bakın arkadaşlar nasıl tohum yapmış, görüyor musunuz? Bu tohum kesesi.
Ben bunu ne yaptım arkadaşlar, bu tohumu? Görmüş olduğunuz gibi bir kese içine aldım. Tabii ki bu olgunlaştığı zaman, neden aldım ben bu kese içine? Bu tohumlar olgunlaştığı zaman uçuşuyor. Hatta elimde benim bu kese vardı. Kesenin içine aldım. Siz isterseniz bir ten çorabın içine de böyle buraya bir ten çorabın içine alarak şuradan bağlattırarak da muhafaza altına alabilirsiniz bu vermiş olduğu tohumu. Buna çok dikkat edelim ki tohumlar olgunlaştığı zaman uçuşup gitmesin. Onlardan da yani istifade edelim. Uçup giderse boşu boşuna gitmiş olur. Şurada bakın arkadaşlar, şöyle gösterebileceğim benim güzelliğimi. Bakın bununkisi daha olgunlaşmış. Tohumu görüyor musunuz? Yani buna hemen bir tane kese geçirmem gerekiyor. Hatta bir tane böyle bir tane böyle geçirmem gerekiyor ki ancak, çünkü ayrılmış dikkat ederseniz. Bir de şurada vardı. Şöyle göstereyim. Şöyle döndüreyim. Bu iki tane yapmış. Onda da iki tane var. Bunda da. Bakın arkadaşlar. Bir de burada var. Gösterebiliyor mu? Bu da tohum kesesi. Bunları ben şimdi hemen bir kesenin içine alacağım. Dediğim gibi uçmasın benim bu güzelliklerim. Bir de şöyle üretebiliriz arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz gibi ben aldığım 15-20 santim kadar bir sağlıklı bir dalını, bunu kırdığım zaman 2 gün bir yerde bekletiyoruz. Temiz bir yerde. Hatta bir peçetenin üstüne koyarak da bırakarak da bekletiriz ki şurası nasırlaşsın arkadaşlar. Ondan sonra hafif nemli bir toprağa ekerek şuraya kadar şöyle ektikten sonra bunu 2-3 gün sulamıyoruz. Sonrasında toprağı kurudukça kurudukça hafif hafif sulamaya devam ediyoruz ve gölge bir alanda bulunduruyoruz. Sıcağa maruz bırakmıyoruz ve bu üretim işlemini ilkbahar ve sonbahar aylarında yaparsak daha da iyi olur. Buna çok çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bir de bu güzelliğimizin toprağı nasıl olmalı? Kaktüs türü dedik, leş kaktüsü denildiği için. Tabii ki ben sukulent türü diyorum, yaprakları etli olduğu için. Kaktüs sukulent toprağı kullanabilirsiniz. Çok ideal. Peki kaktüs sukulent toprağı yok elimde diyorsunuz. O zaman evde kendiniz hazırlayabilirsiniz. Torf toprağın içine bir miktar kum arkadaşlar. Nasıl diyeyim, dere kumu, bildiğiniz dere kumu. Perlit, vermikülit, ponza taşı, lav taşı, elinizde ne varsa kil bilyesi mutlaka mutlaka koyun ki kökleri güzel hava aldırıyor ve de perliti mutlaka mutlaka karıştırın arkadaşlar. Bunlar köklenmesinde çok çok, yani nasıl diyeyim, toprağın hava almasında, bitkimizin köklenmesinde çok çok fayda sağlıyor. Bunu mutlaka mutlaka yapalım.
Elde ettiğimiz öyle bir karışım toprağa ekebilirsiniz. Tabii ki ilk ektiğimiz etapta saksılarımız büyük olmasın. Büyüdükten sonra bir büyük saksıya alırız. Hatta ben bunları baştan böyle bu saksılara ektim arkadaşlar. Ama bayağı da vardı. Nasıl diyeyim? Mesela ben şimdi bunu ekeceğim. Ben bunu bir pet bardağa ekeceğim arkadaşlar. Yani fazla gidip de şöyle bir saksıya ekmeyeceğim. Pet bardağın içinde bu geliştiği zaman bir tık büyük kaba alabilirim. Sizler de öyle yapın. Yeni ektiklerimiz bitkileri, çiçekleri kesinlikle büyük kaplara ekmeyelim ki bitki kendini geliştirsin, kök gelişimine çalışmasın. Ona çok dikkat etmemiz gerekiyor yeni ektiğimiz çiçeklerde, bitkilerde. Bir de bunun çiçeği çok pis kokuyor deniliyor halk arasında. Yok arkadaşlar, bilmiyorum da yani çürümüş ete benziyor diyorlar ama ben hiç çürümüş ete benzetemedim. Benimkisinde o kadar koku yok artık, bilmiyorum ne hikmetse. Çok öyle bir ağır bir kötü kokusu yok. Bir de susuzluğunu size o kadar güzel hissettirir ki arkadaşlar. Mesela bu benim susuz, bakın. Yapraklarını nasıl büzüştürmüş zavallım. Yani ben su istiyorum demektir. Bugün akşamüstü inşallah ben bunu sulayacağım. Bir de vitamin veriyor musunuz siz bunlara derseniz evde yaptığım kürlerden veririm arkadaşlar. En çok da ballı kürü. Kaktüslere en çok onları veririm. 1 litre suyun içinde bir tatlı kaşığı balı güzelce iyicene erittikten sonra azar azar tüm kaktüslerime, sukulentlerime hepsini ikram edebilirim. Bunu ne kadar zaman aralığıyla yapıyorum? Ayda bir, 20 günde bir, bir de dönüşümlü olarak yapıyorum. Devamlı vermiyorum. Ona da çok dikkat edin arkadaşlar. Mesela o ballı suyu verdiniz. Arkadan 2 tane normal su vermeden hiçbir başka kürlü suyu vermemeye dikkat edin. Yani işin püf noktası bu. Arka arkaya biz buna nasıl diyeyim kürlü su verirsek ne olur? Yani fayda yerine zarar olmuş olur bitkilerimize. Buna çok çok dikkat edelim. Bir de dediğim gibi görmüş olduğumuz gibi fazla güneş alan bir alanda bulundurmayalım ki sizin de böyle güzel olsun, yemyeşil olsun. Ama fakat benim bu güzelliğim fazla güneşe maruz kaldığı için yaprakları görmüş olduğunuz gibi kırmızımsı bir renk almış. Bu da aynısı. Bu şundan şu ikisini ben zaten burada bulunduruyorum. Ondan fazla direkt güneş ışığı aldığı için yaprakları kırmızımsı bir renk almış bu güzelliklerim. Fakat şunu şurada balkonun alt kısmında bulundurduğum için bunun rengi çok güzel. Yemyeşil bakın arkadaşlar. Bir de ona değindim mi temin bilmiyorum. Susuzluğunu çok güzel belli eder dedim. Bakın bunun yaprakları çok çok büzüşmüş arkadaşlar. Yavrum benim susuz kalmış. Bir de kışın dediğim gibi hava soğukları eksilere indiği zaman arkadaşlar mutlaka mutlaka koruma altına alalım. Dış ortamı çok sever. Evet, dış ortamda bakacağız ama fakat o kışın o eksi derecelere indiği zaman hava soğukları mutlaka mutlaka koruma altına almamız gerekiyor.
Bir de mesela kaktüslerimizi biz kış aylarında Aralık ayından ilkbahara kadar kış uykusuna yatırıyoruz. Bol çiçek açsın diyerekten. Bunu da kış uykusuna yatırıyor musunuz derseniz bunu ben nasıl diyeyim? Zaten şimdi mevsimler de artık kış mevsimi, ilkbahar, sonbahar gibi ılıman geçmeye başladı ülkemizde. Bu gelişim sağlarsa benim bu leş kaktüsüm, baktım gelişimini sağlıyor, gelişimi güzel. O zaman suya, bir de havalar böyle ılıman gittiği zaman suya ihtiyaç duyuyor diyerekten suluyorum arkadaşlar. Yani nasıl diyeyim, bir nevi öteki kaktüsler gibi ben bunu kış uykusuna yatırmıyorum. Sizler de bulunduğunuz ortama göre bunu ayarlayabilirsiniz. Yani bu bulunduğunuz ortama göre kendiniz ayarlamanız gerekiyor. Bir de ben bazıları diyor ya şu günde 2 günde bir sulayın, 3 günde bir sulayın. Ben onu da diyemiyorum. Çünkü neden onu diyemiyorum? O bulunduğumuz ortama bağlı. Ben burada bunu 2 günde bir sularım ama fakat sizin orada bulunduğunuz ortam çok sıcak olabilir. O zaman sizinkiler belki de her gün sulamak gerekir. Yani bunlara çok çok dikkat etmemiz gerekiyor çiçek bakımında. Ama bir de ektiğimiz çiçeklerin, saksıların alt drenaj deliklerini mutlaka mutlaka açık bırakalım arkadaşlar ki fazla çürümesin. Ben geçen sene iki saksıyı bu leş kaktüsümün fazla sulamaktan kaybettim biliyor musunuz? Altında kap vardı. O kabın içindeki suyu da tahliye etmemişim ben. Artık nedense dikkat etmemişim. Bir baktım ki aynı bu şekildeydi. Koskoca saksım gitti velhasıl. Yani bir anda çürüyor. Hiç anlamıyorsunuz bile. Fazla suya hiç böyle fazla sulamaya hiç gelmiyor. Bir de altındaki kabındaki su bırakmaya hiç gelmiyor. Ona da çok özen göstereceksiniz. İşte dediğim gibi ben ona özen göstermediğim için benim hatam oldu. Koca iki saksımı kaybettim yani. Ne yapalım, sağlık olsun artık işte. Bunlarla böyle üretiyorum. Dediğim gibi üretimi çok çok kolay. Sizler de böyle ister tohum yolunla ister çelik alma yolunla her türlü üretebilirsiniz. Şuraya bakın arkadaşlar. Nasıl tatlı. Tohumları bile. Hiç açmasa bile ben yaprak dokularını bile çok seviyorum bu güzelliklerimin. Sizce de öyle değil mi arkadaşlar? Bakın. Bilmiyorum, ben çiçekleri çok sevdiğim için bana mı öyle geliyor artık? Orasını pek bilemiyorum. Bu çelikleri de şimdi bir küçük kaba alacağım. Bu güzelliğimi de şimdi bir kese içine almak istiyorum. Uçuşup uçuşup gitmesinler. Yazık, yere uçuşup gidecekler. Boşuna ziyan olacaklar yani arkadaşlar. Bunları ben şimdi böyle aynı öyle kese içine alıp, bunlar da bu da ayrı. Şuna da bir ayrı kese, şuna da bir ayrı keseye almam gerekiyor ki. Çünkü bir keseye sığmaz bunlar. Böyle de yaparsam kırılır, çok gevrek görünüyor. Onun için ayrı ayrı almam gerekiyor. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Ben bunun çiçeğini o kadar seviyorum ki arkadaşlar. Bakın Rabbim nasıl güzellikler yaratmış değil mi? Aynı şuraya bakın, sanki bir oya gibi mi desem.
Şuraya bakın arkadaşlar. Nasıl tatlılık, nasıl tatlılık anlatamam. Ben diyorum yıldız çiçeği de diyorum. Çünkü bakın yıldıza da benzemiyor mu? Yani siz kendiniz nasıl adlandırırsanız adlandırabilirsiniz bunu. Çok tatlı, çok tatlı. O kadar. Geçen gün ben bunu hiç dikkat etmemiştim. Sulamaya bir geldim, bir baktım ki yavrum tomurcuklu halini bile görmeden çiçek açmış bir de bana. Yani biraz da sevgiyle bakılan şeyler çok çok güzel oluyor arkadaşlar. Sizler de bunlara dikkat ederek bakarsanız sizin leş kaktüsleriniz daha daha da iyi olacak. Zaten hemen hemen her evde vardır mutlaka diyerekten düşünüyorum. Çok eski yıllık bir bitki bu. Bakımı da çok kolay olduğu için hemen hemen dediğim gibi çiçek bakan her evde mutlaka mutlaka var. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Eğer buna da değinmediniz diyerekten aklınıza soru falan gelirse yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Benim sayfama da destek olmak için abone olursanız 100.000 olmaya çok çok az kaldı arkadaşlar. Sizlerden çok rica ediyorum, çok rica ediyorum. İnşallah sizlerle birlikte bir 100.000 olabilsem çok çok mutlu olacağım arkadaşlar. Sizleri çok çok seviyorum. İnşallah inşallah bir başka videoda görüşmek üzere. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Bol çiçekli güzel günler dilerim. Allah'a emanet olun derim.